Herkese merhaba.
Herkese merhabalar. Tekrardan kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün malzemelerimizden de anladığınız gibi sizinle bir tarif paylaşacağız. Bu video Ramazan ayından önceki günde çekilmiş bulunmakta.
Son video.
O yüzden bunu eğer Ramazan ayında izliyorsanız lütfen canınız çekmesin. Tam tersine nefsinizi böyle sınayın. Umarım bu tarifi de denersiniz. Yani aslında çok bir tarif olmayacak ortada. Pizza yapacağız bugün sizinle birlikte.
Klasik bir pizza.
Ben böyle margaritaymış, peynirli pizzaymış, fesleğenli pizzaymış böyle şeyler sevmem. Bol bol sucuk, sosis böyle şeyler severim valla.
Bol malzeme olsun.
Bugün de aynen kendi evimizde yapmayı deneyeceğiz.
Evet.
Malzemeleri çok fazla söylemeyeceğim. Söyleyeceğim tabii ki de ama bu böyle bir tarif olmayacak. Nasıl diyeyim? Bu böyle yapılır, şunu şöyle yaptım diye anlatmayacağım. İnternette pizza yapılışı yazarsanız çıkar. Amaç bizim kendi aramızda bir şeyler deneyip böyle etkinlik yapmamız. O zaman evet ve şu an masada bir tane kurabiye var.
Karnımızı doyurmak.
Hmm.
Onları bence bir yiyerek başlayalım. Şöyle göstereyim.
Canlı çek.
Hem mukbang videosu oldu hem de şey e, yemek tarifi. Şimdi ilk önce bir şöyle ilk önce bir e, enerji
Sadece ama biz yapıyoruz.
Isıtalım bunu.
alalım. O zaman introdan sonra pizzamızı yapmaya başlayalım.
Uh, I'm a flirt. Soon as I see her walk up in the club, I'm a flirt. Winking eyes at me when I roll up on them.
Şimdi görevleri ben böyle aramıza paylaşmaya çalışacağım. Oryantasyonu da sağlayabilelim diye. Önümüzdeki malzemeleri sayayım. İşte tereyağı, mısır, e, biber, mantar, zeytin, sucuk, sosis, kaşar, salça, sosu falan her şey var.
Evet.
Ama en önemlisi şimdi e, burada mayaladığımız hamurumuz
Hamur.
Hmm.
var. Hamur bayağı güzel mayalanmış yalnız, bakar mısınız? Şimdi benim görevim bunları ilk önce tepsiye yaymak bu hamuru. Daha sonrasında da Elif ve Yusuf'un doğradığı malzemeleri e, üstüne dizerek fırına atacağız zaten. Olayı bu pizzanın hem kolay hem e, leziz. Eğer siz de bunu sahurda yapabilirsiniz, iftarda yapabilirsiniz ama iftarda değil de sahurda daha güzel böyle. İnsanın gece canı bir şey yiyesi çekmiyor. Böyle pizza gibi şeyleri daha çok çeker. O zaman bence Elif sen e, sosis, sosisi doğra.
Tamam.
Yusuf sen de kaşarları rendeleyebilir misin?
Evet.
Başlıyorum.
Tamam. Rende bu var. Bunlar da kaşarlarımız. Bu şekilde rendelenecek. Bu tabakta. Daha sonrasında malzemelerimizi hepsini katacağız. Şimdi bu sırada ben ne yapıyorum? Tepsimi alıyorum. Ve pizzanın yapışmaması için pişirme kağıdı kullanacağım.
Kendimi şey gibi hissediyorum. Danilo Şef. Sosis böyle doğranıyor değil mi?
Sosis böyle mi doğranıyor? Elif'in geçen internette yaptığı şeyi söylüyorum size. Elif internete yazmış ki sigara böreği nasıl kızartılır?
Sarılır. Güzel.
Ha, sarılır mı yaz yaptın?
Elif nasıl sarabilir? Normal saracaksın yani. Elif ustamız gördüğünüz gibi mutfakta aşırı profesyoneldir. Yusuf ustamız da aşırı profesyoneldir.
Sosis bence pizzanın en güzel şeyi. Diğer en güzel şey mısır. Diğer en güzel şey de mantar.
Evet, şimdi e, ben sosumu hazırlayacağım. Bunu yaydıktan sonra tabii ki de. İlk önce yani bu hamur biraz fazla aslında. Ben şöyle malzemeleri önden çekip bir yandan benim önümü de görün. Size sosun nasıl yapıldığını da göstereceğim. Ben bunu internetten görmedim. Tamamen kendi aklımdan yapıyorum. Şimdi ihtiyacım olacak kadar hamuru alıp tepsime yayacağım.
İlk önce yağ koymuyor muydun onun altına?
Pişirme kağıdı var ama. Tam olarak kenarlarına gelecek şekilde iyice yayıyorum. Bastıra bastıra. Evet, mutfak konusunda nasılsınız mutfağa karşı? Yani ben çok fazla aşırı yemek yapmaya bayılmıyorum. Yalan yok ama e, arada böyle esiyor. Yani kafama geliyor ve yapmayı seviyorum. Ama daha çok böyle hani hamur işi, tatlı, onun gibi şeyler yapmayı seviyorum.
Ablam bir kere tatlı yaptı, kurabiye ve kendi odasına götürdü ve yedi onu bitirene kadar. Biz yemedik.
Böyle şeyleri söyleyecek miyiz?
Evet, söyleyeceğiz çünkü ben as
Elif arkadaşlar hiçbir şey yapmadı, o yüzden bir şey söyleyemiyorum. Mutfağa girdiği yok.
Çünkü ben yemek yapmaktan nefret ediyorum.
Neden?
Yemek
Yemeği seviyorsun galiba.
bir boş yapma. Hepimiz yemeği seviyoruz.
Evet. Evet, şu an ben cebelleşiyorum hamurla.
Zaten halimden belli.
Gerçekten bunu ipincik yayabilirsiniz. Zaten bu hamur fırında şişeceği için. Ve videonun sonunda bunu tabii ki de hep birlikte tadacağız. Arkadaşlar videonun bilmem kaçıncı dakikası oldu. Ben hala bunu yaymaya çalışıyorum. Sosumda şunu kullanıyorum. İlk önce bir kabıma biraz salça aldım. Salçayı e, sıcak suyla biraz sulandıracağım. Şöyle kettle'ımızdan biraz su döküyorum. Salçamı sulandırdım. Ketçap döktüm. Şimdi bunu böyle karıştıracağım ve sıvı bir sos haline getireceğim. İçerisine biraz da baharat katacağım. Evet, şu şekilde kekik kattım. Yusuf, senin nasıl gidiyor rendeleme işin?
Güzel. Bitmek üzere.
Tamam. Şimdi üzerine ne yapacağım? Sos süreceğim. Ama sostan önce birazcık tereyağı süreceğim. Şöyle fırçamı da alıp hamuruma biraz yağ sürüyorum. Direkt sosumu döküyorum hamurumun üstüne. Yusuf sen de yayabilirsin. Her tarafına eşit gelecek şekilde. Ondan sonrasında zaten direkt yaptığımız malzemeleri içine atacağız. Şuradan ben biraz daha kurabiye. Bütün sosumu döküyorum.
Şuraya geçeyim ben de. Hayır.
Şimdi Elif'in yaptığı malzemeye gel Yusuf, dökelim seni de istersen. Üstüne sosis atıyoruz.
Şimdi ben bir yandan bu sefer sucuk doğramaya başlıyorum. Üstünde şu an bir tek sosis var. Elif'in yaptığı mantarları döküyoruz şimdi. Bunu da dökebilirsin.
Kol kası isteyenler için karantinada iyi bir aktivite.
Aktivite.
Kol kası yapıp göbeklerinizi <laughs> göbekten alıp koldan verin.
Doğradığım sucukları da üstüne atıyorum.
Tamam, biberler yeter. Zaten çok fazla biber var. Şunu çöp atayım.
Biberleri de atıyoruz direkt. Bu, şimdi bunların ne yapacağız? Pişirdikten sonra zaten pişmesi yaklaşık bir otuz dakika falan sürüyor. Hep birlikte bunları yiyeceğiz ve tadına bakacağız. Annem ve babama da tattıracağım. Tabii onlar galiba kameranın arkasında olurlar. Ama siz de görürsünüz onların da tattığını. Zeytinlerimi de koydum şöyle.
En son kaşar kaldı.
Size yakından da göstereceğim şimdi. Mısır kaldı tabii ki de.
Onu
Mısırsız da olmazsa olmazdır. Şöyle konserve mısırımızı açıyoruz. Evet, konserve mısırımız. Şöyle üstüne.
Bu şey gibi, hani pizzayı yaptıktan sonra, yapıldıktan sonra Domino's'ta falan pizza baharatı oluyor ya, o tadı o veriyor aslında hani yerken.
Evet. Şimdi birazcık tuz dökmemiz lazım üstüne.
ben getireyim.
Tamam.
Bekleyin.
Pizzamızın şimdilik görüntüsü bu şekilde bu arada. Aşırı rengarenk ve güzel oldu. Tuz da dökelim biraz üstüne.
Tamam, al şu tuzu getirdim.
Şöyle. Kaşar dökeceğiz ve eriyip kaşarla kaplanacak. Şöyle yapalım. Kaşarımı. Normalde Elif mesela kaşar asla yemiyor. Sevmiyor. Ama bunu da eridikten sonra zaten kayboluyor. Evet, hamuru biraz kalın oldu. Bütün hamuru kullanmak istedim. Şimdi yapmamız gereken pizzamın size son halini göstermek. Bu şekilde. Ve fırınımızı ısıtacağız öncesinden. Daha sonra ısıtılmış fırına atacağız. Ben şimdi fırını ısıtmaya gidiyorum. Evet, şimdi pizzayı fırına atma vakti geldi. Isıtmıştık fırını daha önceden. Pizzamı son kez gösteriyorum. Pizzamızı daha doğrusu. Şöyle bol malzemeli. Tek bir sorun olacak diye düşünüyorum. O da hamurun çok kalın olması. Şimdi pizzamızı şöyle fırına atıyoruz. Şöyle. Evet. iki yüz derecede diye salladım. Umarım doğrudur. Yaklaşık bir otuz dakika sonra Elif ve Yusuf'la, hatta anne babamla birlikte pizzayı tadacağız. yirmi dakika sonra değil otuz dakika sonra görüşelim. Evet, şimdi pizzamız geldi. Minik bir mukbang yapacağız ve bu mukbangda ilk defa kendi yaptığımız bir şey, kendi pişirdiğimiz bir şey yiyeceğiz. Ta dediğim gibi birazcık hamur kalın olmuş sadece ama aşırı bol malzemeli ve çok güzel bir pizza olmuş. Evet, şimdi herkes bir dilim alıyor ve tadına bakarak başlıyor. Evet. Kalın o biraz olmuş hamuru ama olsun.
Hmm. Ev yapımı pizzaları daha çok seviyorum çünkü hem kendi istediğin kadar malzeme koyuyorsun hem de kendi istediğin malzemeleri koyuyorsun.
Bayağı güzel.
İçi çok dolu, aşırı dolu. Kız. Evet, şimdi iki parça da anne babam için kestim. Onlar kameranın arkasındalar. Onlara vereceğim şimdi. İkisi birlikte ilk defa kameranın arkasındalar. E, bir selam verin bari.
Merhaba, kolay gelsin.
Evet.
Evet, merhabalar.
Elinize sağlık. Afiyet olsun, hadi bakalım.
Niye gülüyorsun Betül?
Yok, tamam. Evet, şimdi bu parçayı babama veriyorum. Ve yorumlarını bekliyorum.
Teşekkür ederim. Denememiz lazım, bakacağız.
Anne bu parça da sana.
Küçük olsaydı neyse.
Tamam. Yorumlarınızı yapın.
Harika olmuş, ellerinize sağlık.
Afiyet olsun, evet. Hamuru biraz kalın.
Yok.
Hamuru
Malzemesi bayağı bol olmuş yani.
hamuru kalın ama güzel kabarmış. Çiğ olmamış. Ben, e, bana rejimi bile bıraktırdı.
Buna.
Eline sağlık Betül, çok güzel olmuş.
Hmm, hepimiz yaptık.
Betül? Hepinizin eline sağlık. Tamam Elif, senin de. <laughs>
Yusuf'un da.
Yusuf nasıl olmuş?
Güzel.
Evet, şimdi arkadaşlar biz bunu yemeye devam ediyoruz ailece.
Bu hamaratlıklarını mutfakta da bekliyorum.
Aynen, bu hamaratlıklarım. Bu sadece videoya özeldi.
Evet.
Evet, biz şimdi bunu yemeye devam ederken size de
Ama hamuru falan, hamuru falan bayağı güzel kabarmış.
evet görüşürüz diyoruz. Bu videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone de olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.